Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Geldik Ocak ayına, hatta bir iki günde geçti. Ne yapacağız bu videoda? Ocak ayındaki yapacaklarımızı, yani bir nevi Ocak kontrol noktası videomuzu çekiyoruz. Seninle beraber Ocak ayında neler yapacak? Bir L G S canavarının yapması yapmaması gereken şeyler neler? Bu videoda bunu konuşacağız. Eh hadi başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle yeni yılınızı da bu arada e, kutlamış olalım. Ama yeni yılı şöyle kutlayalım. Bu bir yeni bir başlangıç olsun. Yani bu yeni yıl, biliyorsun insan doğası gereği hep e, bir şeye başlamak için böyle bir tarih bekler. Ne bileyim işte diyete başlayacağım, a, pazartesi başlarım. Ama başla işte hemen şimdi. Yok, pazartesi başlayacağım. Ya da ne bileyim ayın biri gelsin başlarız falan. Hayır. Bu işte yani insan doğası böyle, yani yapacak bir şey yok. E senin için de bu yeni yıl aslında böyle bir kırılma noktası olsun. Hani bu yeni yıl mevzusuna bu gözle bakabiliriz ve çok da şahane olur. Yani yeni yılın e, yani takvimin bir sayı daha ilerlemiş olması, o iki bin yirmi beşin iki bin yirmi altı olması bize bu şekilde artı bir motivasyon katsın. Onun dışında bir şeyle ilgileneceğimiz zaten yok. Dolayısıyla da e, o açıdan kutluyorum. Yeni bir başlangıcın olsun. Mesela de ki ben bu yıl daha fazla çalışacağım. Daha fazla kendime e, önem vereceğim, dikkat edeceğim sağlığıma vesaire, çalışmama ve bu şekilde işte yeni bir kırılma noktan hayırlısı uğurlusu olsun diyorum. Şimdi bunun dışında ne yapacağız? Tabii ki de Ocak ayı bir L G S öğrencisi için kesinlikle çok net bir kritik kırılma noktasıdır. Yani çok ciddi düşüşler de görürüz. Yılların tecrübesi konuşuyor şu an, dikkat. Çok net yükselişler de görürüz. Neden? Çünkü Ocak ayında böyle babalar gibi bir yarı yıl tatilimiz var. Başından sonundan kırptın ettin, toplam on altı gün, yarım ay. Okul yok, konular ilerlemiyor. Evdesin, yirmi dört saati tek başına yönetebilir haldesin. Bana şimdi dershane kurs e, muhabbetlerini anlatma. Hep ne diyorum, eğer faydalanamıyorsan gitmeyeceksin. Tamam mı? Bunu tekrardan söylemiş olayım. Şimdi dolayısıyla da zaten faydalanıyorsan bir problem yok. Ama faydalanamıyorsan evdesin ya da dershaneye gitmiyorsun, o zaman evin hakkını sonuna kadar vereceğiz. Tamam. Şimdi gençler, burada ilk madde şunu söyleyeceğim. Bu aralar öncelikle Ocak ayında önemli olan bir noktamız var, yazılılar. Eğer yazılılar noktasında hala devam ediyorsa onları bırakmıyorsun. Yazılılar bizim için çok önemli. Alabildiğimiz en yüksek puanları topluyoruz. Ee, ama yazılıların bittiyse ya da bittikten sonra da bak şöyle bir tehlikeyle karşılaşıyoruz bu L G S canavarlarında. O da şu: yazılı bitiyor, böyle sanki bir harpten çıkmış gibi, böyle büyük bir savaştan çıkmış gibi kendisine müthiş bir zaman tatili ayırıyor. Yani büyük bir zaman tatili olarak ayırıyor. Yani biz buna ne diyoruz? Yazılı sonrası rehavet diyoruz. İşte bu noktada tabii ki de birkaç gün böyle, hatta birkaç demeyelim, bir desek yeterli. Şöyle bir iki, hadi iki dedim bak ağzımdan çıktı, tamam. İki günlük bir dinlenme, toparlanma, bir rehabilitasyon süreci bırakabiliriz. Ama onun fazlası zarar yazar. Tamam mı? Dolayısıyla Tatil de geliyor. Şimdi muhtemelen yazılılardan sonra belki bir tık vites düşebilir okullarda da. Sen oradan da gazı alacaksın. Aha diyeceksin, o mis gibi herkes yavaşlıyor. İşte orada sen de yavaşlamaya başlıyorsun. Bu da ne demiştim en başta? Ocak ayı çok ciddi düşüşlerin de olduğu aydır. İşte o düşüşlerin arasına sen de katılırsın. Tamam mı? O yüzden dikkat edeceğiz. Bu rehavete kapılmayacağız. Tamam, bitti yazılılar. Hadi maksimum bir gün kendine verdin, dinlendin. Sonra biz kendimizi tekrar hayallerimizi hatırlayacağız. L G S maratonuna geri döneceğiz, tamam mı? Öyle yok tatil geliyordu, üç gün oradan beş gün buradan, tatilde de yatarım, yata yata ancak karpuz büyür. Kendini karpuz gibi düşünme, tamam. Şimdi yani yedi on gün falan bizi bitirir bak ha. O, o şekilde rehavetler istemiyorum. Şimdi gelelim esas mevzuya. Ocak ayının esas mevzusu yarı yıl tatilidir. Çünkü dediğim gibi çok sağlam bir tatil ve bu yıl maalesef yarı yıldan sonraki tatil dönemi, o ara tatilimiz var ya, e, o da bayrama denk geliyor. Çok bizim için verimli bir zaman dilimi olmayabilir. Teyzeme gittim, amcama gittim, gezdim falan filan. E, dolayısıyla o güzel tatili de bayrama yedirdiğimizden <laughs> dolayı e, verimli geçmeyebilir. Dolayısıyla biz Ocak ayında çok ciddi çalışacağız bu tatilde. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu tatil hani birinci dönemin sonu ya. L G S'de birinci dönem ve ikinci dönem yarı yarıya eşit sayıda soru çıkmıyor. En azından matematik için söyleyeyim ama diğer derslerde de üç aşağı beş yukarı durum böyle. Birinci dönemin ağırlığı daha fazla. Yani on üç soruyu on dört soru belki sadece birinci dönemden gelecek. Çünkü burada zaten konu daha fazla. Ve şöyle de bir tehlike var ki ikinci dönem çok hızlı geçiyor. Bunu şimdiden sana söyleyeyim. İkinci dönem bir başlayacak, bittiğini anlamayacaksın. İkinci dönemde bir de işte bahar gelecek vesaire, orada bir kırılganlıklar başlayacak. Dolayısıyla yani bak bu kadar sebep anlattım sana. Neyin sebebini anlattım? Yarı yıl tatili çok önemli. Tamam mı? O yüzden istiyorum ki L G S öğrencileri bu yarı yıl tatilini boş geçmesin. Bizim L G S canavarımız, partikülün kemik tayfası bu yarı yıl tatilini zımba gibi geçirmek zorunda. Dolayısıyla ne diyoruz? Şimdi birincisi, plansız başladığımız her tatil döneminde olduğu gibi bu tatile de plansız girersek yine bittiğinde sen bana diyeceksin ki aa ne ara bitti ya tatil, daha yeni başlamıştık. Dolayısıyla mutlaka kendine bir plan yapıyorsun. Plan yapmakta zorlanıyorsan partikül matematiği takip et çünkü bizim planlarımız var. Hani bu planlar doğrultusunda da çalışabilirsin ama ben isterim ki her öğrencimizin bir iki haftalık planı olsun. Ben bu iki haftada ne yapacağım? Bak gerekirse bir gününü buna ayır. Tatil yaklaştığı civarlarda böyle çarşamba, perşembe günü filan otur de ki ben bu iki haftada ne yapacağım ya? A- acayip bir dönem geliyor. Benim burayı boş geçmemem lazım. Dolayısıyla bu iki haftayı otur planla. Böyle gün gün değil, sayfa sayfa değil, saat saat değil, yapma öyle şeyler. Yapacağın şey genel çerçeveyi çizmektir. Birinci hafta ne yapacağım? Mesela işte biz de onu yapacağız. Full tekrarımızı yapalım. Dedik ya birinci dönem çok önemli, daha fazla soru geliyor. O zaman sen de ki ben birinci haftada bu tekrar kampları yapacağım kendime. Tekrar yapacağım.
Bunu da lütfen kendine sözleşme yap. Bak, bir branş öğretmeni olarak bir planlama defteri olan başka örneği yok hoca. Tamam mı? Dolayısıyla o kadar önemsiyorum. Matematik yapamıyorum diyorsun ya, bunun bile başında plansızlığın geliyor. Tamam mı? Hangi ders olursa olsun. Biz bu yüzden planlamaya bu kadar önem verip de bir planlama defteriyle karşına geldik. Dolayısıyla lütfen şu iki haftalık, bak burada haft, mesela şurada hafta hedefi var. Bunu bir genel çerçevede doldur. Ya saat ver gerekirse. De ki işte ben inkılap tarihine şu kadar saat, matematiğe bu kadar saat ayıracağım. Gerekirse soru sayısını yaz oraya. Bir genel çerçeve ya da konuları yaz. Hani eksiklerim bunlar, ben önce buradan var. Ama bir çerçeven, bir sözleşmen olsun. Yazmazsan bir yere bunu kafadan uçup gidecek. Diyeceksin ki aman yarın yaparım, tatil nasıl olsa uzun. Bak tatilin ilk günleri böyle başlar. Sonra e, hatta şöyle başlar. Ya pazartesi başlarız, iki günde benim hakkım olsun canım. O olsun olsun, sıkıntı yok. Daha da fazla da yapabilirsin. Pazartesi gelir dersin ki aman iki hafta var, daha haftaya var. Kocaman bir zaman dilimi. Sonra haftaya gelir bir iki bir şeyler yapmaya başlarsın. So, ama bu gerginlikle, telaşla, çünkü bir hafta yedin ya, onu da tam yapamazsın. Böyle yarım yamalak olur. Böyle geçer tatiller. Kimler için? Düşüşe geçen arkadaşlarımız için, tamam mı? İşte bunlardan olma diye baştan söylüyoruz. Genel çerçeve planını yap. Ne gün ne yapacağın iyi kötü belli olsun. Haftalık planı yaparsan onu günlere dağıtması kolay olur. Bu yüzden sözleşmeni imzala kendinle. Tamam mı? Onun dışında şimdi ikinci olarak tabii ki de detaylara girelim. Biz ne yapacağız? Birlikte de hani bunu ilerletelim diye söylüyorum. Bizim yarı yıl tatilinde biliyorsun, daha önce de söyledim. Yeni kitabımız da çıktı. Bunun içinden geçeceğiz. Tamam mı? Bu arkadaşın, bu tosuncuğun içinden geçeceğiz. Şunu, şunu da göstereyim. Bak arkasında da aşırı önemli bir şey yazdık bak. Unutma diyoruz. Başarı çok çalışmanın değil, doğru sistemle çalışmanın önemi. Doğru sistemle çalışmanın sonucudur. Yani sen ne yaparsan yap aslında ne kadar çok çalışmak değil, eninde sonunda mevzu doğru çalışmaya da geliyor. Tabii ki de çok çalışmayacağız değil, çalışacağız ama bunu doğru yönetemezsen de, planlı gitmezsen de e, o işler boşa gidiyor. Dolayısıyla biz şimdi bununla ne yapıyoruz? Bak bunun adı ne? Full tekrar. Ama aslında bir deneme kitabı. Şimdi hep diyoruz ya, denemede çözeceğiz. Birinci dönem tatilinde ne yapacağız? Denemede çözeceğiz, konuda tekrarlayacağız. Birincisi önce full tekrarımıza başlayalım. Şimdi biz partikül matematik olarak tatilin birinci haftası, bismillah, pazartesi laps diye başlıyoruz. Neye? Full tekrara. Neyin? Birinci dönemin. Birinci dönem matematiğin şöyle tamamen bir üstünden geçeceğiz. Tabii ki de bu böyle onun cıncığı, bunun pıntığı falan böyle detay detay olmayacak. Yüzeysel hatırlatacak bizim ihtiyacımız olacağı kadar.
Önemli noktaları, püf noktaları tabii ki de vereceğiz. Zaten onlara özelde şöyle biz böyle dikkat noktalarımız, işte e, önemli notlarımız, unutma diyeceğimiz cümleler filan, bunları da şöyle hazırladık. Bak şöyle kitabın içinden de e, kamera böyle zamanlarda hiç netlemez. Heh. Şöyle göstereyim bak. Hani bunlar da olacak. Sorular üstünden de tabii ki de önemli. Karşımıza hep çıkan soru tipleri üzerinden de bunları anlatacağız. Yani bir full tekrar yapacağız. Sen yine her zaman sistem aynı. Kitabın önünde, ben de karşıda özel ders. Özel ders formatında bunu yapacağız. Sonra iki, birinci hafta bitireceğiz. Birinci dönemin tamamını. Tamam, çarpanlar katlar diyeceğiz. Ee, sonra çarpanlara ayırma diyeceğiz, çıkacağız. Birinci dönemi bitireceğiz. Sonra ikinci haftada bu kitabın içinde bak yirmi üç tane deneme var. Mini deneme, sarmal deneme, genel deneme. Hepsinden, yani matematik denemesi olarak her birinden koyduk. Birinci dönem genel denemelerim var. İşte birinci dönem mini denemeler var. Böyle seni ısındıracak denemeler var. İkinci dönem için de mini denemeler var. İşte genel denemeler var. Tamamı L G S'ye birebir uygun denemeler de var. Yani her bir deneme türünden bu kitapta var. Fiyatı da o acayip uygun bak. Baktığında göreceksin. Diğer kitaplarla kıyasladığında içerik olarak üç yüz seksen soru var. Hepsi deneme klasmanında yeni nesil ve bunun derecesini soranlar da olmuş. Hani ayarı ne civarlarda. Yani orta seviye diyebilirim. Yer yer birkaç tık zorladık ama genel olarak bu kitap nedir? Bu kitap orta seviyedir diyebilirim. Tamam mı? Yani aslında genele hitaben bir kaynak hazırladığımızı da söyleyebiliriz. Şimdi biz birinci hafta dediğim gibi full tekrar yaptık. İkinci haftada da bazı denemeler çözeceğim ben bu kitaptan. Ama hiç merak etme, kitaptaki denemelerin hepsinin çözümü var. Hepsinin çözümüne ulaşabiliyorsun. Arkada barkodu kazıyorsun. Kare kodları da, yani kitabını aslında dijital olarak kaydetmiş oluyorsun ve ondan sonra kare kodlarla çözümlere ulaşabiliyorsun. Sıkıntı yok. Şimdi ikinci haftaya geldiğimizde, tatilin ikinci haftası, bazı denemeleri dediğim gibi mini denemeleri daha önce de söyledim. Ben çözeceğim. Ama dediğim gibi sen beni beklemek zorunda değilsin. Zaten içinde çözümleri var. Hani ben hocam bununla vakit kaybetmek istemiyorum deyip direkt kitabı alır almaz başlayabilirsiniz. Ve bu şekilde hem full tekrar kampı yapacağız hem de deneme kampı yapacağız birinci ve ikinci haftada. Tamam. Bir de onun dışında tabii bizim Instagram'dan takip edenler bilir, yaptığımız canlı ders kampları var. Onunla da ilgili bir e, çalışma yapacağız. Ama orada kontenjanımız sınırlı ve e, orada biraz ücretli bir kamp oluyor. Ee, onunla ilgili de ilgilenirsen, böyle bir niyetin varsa da Instagram'dan takip edebilirsin. Tamam. Orada takvimi açıklarız. Canlı ders, yani birebir Zoom uygulaması üzerinden yaptığımız canlı kamplarımız oluyor.
Birebir benimle beraber. Onunla ilgili detayları Instagram'dan ulaşabilirsin dedim eğer ilgilenirsen. Ama dediğim gibi YouTube'da bizim kampımız zaten olacak. Orada canlı derste ekstrası ne hocam? E, etkileşimli yapabiliyoruz. Ekstrası, en büyük ekstrası bu. Yani sen bana sorularını sorabiliyorsun. Hatta ders sonlarında rehberlik gibi de o şekilde de e, konuşuyoruz. Özel kendi soruları sorup cevaplayabiliyorum mesela. O yönden hani yüz yüze olması da benim için daha e, keyifli olduğu tarafları da oluyor açıkçası. Şimdi gelelim genel çerçeveye. Tatildeyiz hocam, ne yapacağız? Bir kere kesinlikle günlük altı saatini görmek zorundasın. altı saat çalışacağız. Hocam oha diyebilirsin. <laughs> Demene hiç gerek yok. Çünkü altı saat aslında hiçbir şey. Bir gün yirmi dört saat. Senden altısını istiyorum. altıyı düş, geriye on sekiz saat kalıyor. Tepe tepe kullan. on sekiz saatte ne yapıyorsan yap. Ama bana verimli geçireceğin altı saati vermek zorundasın. Bunu böleceksin ya. Sabah diyeceksin bir buçuk saat ya da mesela uyandın yarım saat. Kahvaltıdan sonra at bir buçuk saati. Öğlen bir saat, iki saat. Akşam yine verimli olduğun zamanda. Bu şekilde parçalaya parçalaya ama zamanları belli olsun. Tamam mı? Bu şekilde altı saat ve günlük de tavsiyem en az iki yüz soruyu görmelisin. Tamam mı? Ondan sonra genel çerçevede yine lütfen kaçış yok. Yapamadığımız şeyden kaçarak onu başaramayız. O da nedir? Tabii ki de zor dersler. Türkçe, matematik, fene ağırlık vermeyip daha kolay yapabildiğin diğer o sözel derslere gidersen onlarla daha da fazla zaten yapabiliyorsun. Yapabilenler için söylüyorum özellikle. Adam gelmiş yani on, mesela on tane İngilizce sorusu, onunu da yapıyor. Başka bir on, onunu da yapıyor. Oğlum zaten yapabiliyorsan niye hala üstüne gidiyorsun? Daha da fazla ne, on soruda on beş net mi yapmayı planlıyorsun? Öyle bir dünya yok. O yüzden gel şu yapamadığımız sekiz on netlerde kaldığımız matematiği yükseltelim, değil mi? Feni yükseltelim, onu on sekiz yapalım. Türkçe'de açık vermeyelim, yirmide yirmi çıkalım sınavdan. Tamam. Bu yüzden özet T, M, F ağırlıklı çalışacaksın. Demirbaş her gün Türkçe matematik kesin olacak. Bak bunun istisnası yok. En kötü on dört gün, yedi yedi on dört gün her gün Türkçe matematik ucundan da şöyle kitabın şöyle ucundan bile baksan bakacaksın. Tamam mı? Bunun kesinlikle lamıcım yok, istisnası yok. Bunun konuda ben sana tolerans sağlamıyorum. Türkçe matematik. Her gün mutlaka işte dedim ya en kötü hastasın yani yatak döşeksin. on soru paragraf atılacak ilaç niyetine, tamam mı? Bir on soruda en kötü gününden bahsediyorum bak. Orada da on soru matematik çözülecek. En kötü gününden bahsediyorum. İnşallah böyle kötü günlerin tabii ki de olmaz. Hastalık, sağlık, havalar soğuk diye ben yine de söylüyorum. O günde bile yapmak zorundasın diyorum. Çünkü başta söylemiştik. Bu tatil önemli. Tamam. Ha, sözel dersleri de şöyle yapabilirsin. Hani oturup saatlerce konu çalışmaktansa şöyle bir üstünden soru çözerek geçebilirsin. Ya da genel denemeler içerisinde zaten çözmüş oluyorsun ya. Bunlarla idare edebilirsin ama lütfen böyle saatlerce işte inkılap tarihini t- tamamlayacağım ben. Din kültüründe eksiklerim var.
Sen bilirsin. L G S'nin istedikleri belli. Ben diyor ki Türkçe matematik fenden hem daha fazla soru soruyorum. L G S diyor bunu. Hem de dört kat daha fazla puan veriyorum. Mevzu ortada. O yüzden her zaman ben ne diyorum bak, Türkçe matematik fen sınavı kazandırır. Diğer dersler fark yaratır. Ufak tefek farkları atıyorum. İşte dört yüz seksen değil dört yüz seksen bir puan alırsın falan. Mevzu bu kadar. Onun dışında da tabii ki de tatil önemli ve bu tatili lütfen tabii dengeli de geçirin. Şimdi diyeceksin ki hocam sürekli çalış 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 dedin. Ya ben o çalışacağın sadece altı saati bahsettim. Yani aslında tatilin bir gün yirmi dört saat ya, dörtte birini anlattım ben sana. Orayı vurguladım sürekli. Bunun dörtte üçü de var. Kalan saatte tabii ki de uykunu da düzenli al ama lütfen gevşeme. İşte sabah on birlerde on ikilerde uyanma, sen L G S öğrencisisin. Sen yine düzenini koruyarak ilerlemek zorundasın. Burada düzenini alt üst edersen sonra Şubat'ta okul başlayacak, bir de onunla toparlamayla uğraşacağız. Hayır, bununla vakit harcayamayız lütfen. Tamam mı? Bak, önemli bir viraj. Çok önemli, kritik bir dönem ve emin ol bunu yıllardır bak gözlemliyoruz. İşin içindeyiz, okullarda çalıştık. on yıl o işin içindeyim. İçindeydim, okullarda da vardık yani ve gözlemimiz şu. İkinci dönem başlar, göz açıp kapayıncaya kadar denir ya, biter. O kadar hızlı geçecek. Birinci dönem gibi değildir. İkinci dönem hızlı geçer. Zaten konular da erken bitecek filan. Ondan sonra işte yok deneme maratonu, yok full tekrarlar vesaire derken şıppadanak L G S gelecek. Haberin olsun. Arada ne bileyim bayram tatili vesaire hızlı geçecek o dönemler. O yüzden işimizi sağlam bir şekilde ilerletelim. Bu yarı yıl tatilini kaçırmayalım. Bu arada onu da söylemiş olayım. Yine bu kitapta ikinci dönemin sonunda da tekrar yapacağız. Tabii en sonlara kalmayacağız. Nisan ortaları, Mayıs'ın başı gibi ikinci dönem içinde çalışmayı bu kitaptan yapacağız. Onu da söylemiş olayım. Dedim ve burada olayı noktalıyorum. Tamam, hadi bakalım sevgili L G S canavarları. Ocak ayını kaçırmıyoruz. Ne demiştik? Ocak ayı için kritik kırılma noktası. Yukarıya mı kırılacaksın, aşağıya doğru mu? Bunun kararını sen vereceksin. Bak, gerçekten çok sık yaşadığımız bir durum olduğu için Ocak ayına bu kadar üstüne basa basa tekrar ede ede geldim sana. En sonunda çünkü Ocak bitince sen bana gelip ha hoca haklıymış diyeceksin. Şu an belki farkında değilsin ama ciddi anlamda ikinci dönem tanıyamadığımız öğrencilerimiz çok oldu. Ya öğrenci bakıyoruz üç yüz yetmiş, üç yüz seksen alıyor falan. Dönem tatili geldi, ikinci dönem başladı. Tak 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 dört yüzlere, dört yüz ellilere çıkmaya başladı öğrenci. Neden? E, aklı başına gelmiş, yarı yıl tatilini muazzam geçirmiş. Ha belki etrafında onu çeldirecek bir şey de yoktu. Mecburen oturdu çalıştı. Ya, yapacak bir şey yok. Ben sebebiyle ilgilenmem.
Sonucu çalıştı mı çalıştı. Bitti. Ben çalıştığını görüyor muyum? Farkı yaratıyor mu? Evet. Bunlarla karşılaştık bak. Ya niye sen de onlardan biri olmayasın? Yukarı doğru kırıl. dört yüz alıyorsan gel sana dört yüz elli alma puanı veriyorum. dört yüz alma, dört yüz elli puan alma şansı veriyorum. Tamam mı? Bu yarı yıl öyle bir yarı yıl tatili. Gerisi dediğim gibi seninle alakalı. Sen hedefini ne kadar istiyorsun? Sen bana bunu söyle. Sen önümüzdeki dört yıl için planın ne senin? Meslek liselerine mi gitmek istiyorsun? Ne bileyim fen lisesine mi gitmek istiyorsun? Tamam mı? Ne bileyim mahalledeki en yakın okula mı gitmek istiyorsun? Ya da hakkında çok olumsuz yorum aldığın bir okula mı gitmek istiyorsun? Bana bunu söyle. Ondan sonra devamını konuşuruz. Tamam mı? Ama sen zaten ne yapman gerektiğini biliyorsun. Hangi liseye, hangi liseyi istiyorsan onun için ne kadar çalışman gerektiğini sen benden daha iyi biliyorsun. Ama şunu da söyleyeyim, mucize yok bu işte. Hep istiyorsunuz ya bir böyle sihirli denek pıt yapayım, o matematik yirmi net. Böyle bir şey yok yani. Üzgünüm. Bu L G S süresince hatta ömrüm boyunca da olmayacak böyle bir şey. İş sende bitiyor. Oturacaksın. Başın ağrıyor mu? Sen bana onu söyle. Ağrıyorsa doğru yoldasın. Sıkılıyor musun? Aa süper. O zaman doğru yoldasın. Sen hedefine varacaksın. İşte ne bileyim e, darlanıyor musun? Böyle bir e, basıyor mu sana? Tamam, doğru yol. Çünkü bu iş böyle. Çalışmak sıkıcıdır. Masaya oturmak istemezsin. İşte ama bu işin sonucunda güzel bir yere varmak istiyorsan da bu eziyetleri de çekmek zorundayız. Hani için acıya acıya. Böyle telefon burada duracak. Sen ona böyle orada durduğunu bileceksin. Böyle orada dopamin hazinesi var. Instagram'da kaydırmalar, TikTok var. Arkadaşların deli gibi izliyor değil mi? Senin de için gidiyor. Gidecek ama ben seninle ilgilenemem şu an deyip önündeki kitapları açacaksın. Onu yapabilen zaten ne diyoruz? Yukarı doğru kırılıyor. Alıyor dört yüz doksan puanını, dört yüz yetmiş puanını. Okul düşünürken rahat ediyor. Onu mu yazayım, bunu mu yazayım? Böyle o bin tane okul istediğini tercih edebilir. Diğer türlü ama öğrenci geliyor. Ya ben bununla nereye girebilirim? Azıcık şurayı zorlar mıyız vesaire. Ya istemiyoruz işte. O şey sıkışık durumu yaşamayalım ya. Gel senle patlatalım puanımızı. Alalım en yüksek puanı. Bak hedefin olmasa bile. Sen al yüksek puanını. Biz hangi okulu seçeceğiz diye strese girelim. Tamam mı? Onun kararını ver, verirken böyle canımız sıkılsın. Tam tersi ya buna mı girerim, şuna girebilir miyim, bu okul olur mu stresiyle canımız sıkılmasın. O daha tatsız. Tamam. Hadi bakalım sevgili L G S canavarları, o zaman ne diyoruz? Önümüzdeki derslerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.